Merhaba, Doktor Orhan Erbaş ben, estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Derin plan yüz germe son zamanda oldukça popüler. Yüzü ne kadar derinden diseke edebilirsek o kadar büyük bir hacmi yukarı doğru alabildiğimiz prensibine dayanır. Özellikle ağır yüzlerde dokuyu yukarı doğru taşımak anlamında oldukça başarılı bir tekniktir. Bununla beraber derin plan yüz germe hem endoskopik olarak yapılabilir hem klasik yüz germe kesileriyle kulak önünden ve boyundan hatta kulak arkasına doğru dönerek deri çıkartma işlemleri derin plan boyun germe ile beraber derin plan yüz germeye eklenebilir. İşlemden sonra korse kullanımı normal klasik yüz germe gibi yaklaşık iki üç haftadır hastasına göre değişmektedir. Bununla her şeyi düzeltiyor muyuz? Yani derin plan olduğu zaman böyle bütün yüz her şekilde düzeliyor mu? Uygun hastada evet. Biz açıkçası yüz germelerin hepsinde derin plan yüz germe dahil yüze bir şekil veriyoruz. Yani terzilik yapıyoruz ama kumaşı açıkçası düzeltmiyoruz. Yani yüz germe de iyi bir kumaş varsa iyi sonuçlanıyor. Ama iyi bir kumaş yoksa kumaşı da iyi geç, iyi hale getirecek şeyler eklememiz gerekiyor. Nedir bu? Belki yağ enjeksiyonları, işte lazer uygulamaları, derinin artık yerleşmiş kırışıklıklarını açmaya yönelik işlemler. Yani yüz germe çok büyük bir işlem ama bazı hastada her şeyi çözmez. Çünkü yani yılların artık deriyi kırdığı, geçen bir hastam söyledi. Artık dedi benim derim kırılmış dedi. Yani deriye artık o şekli verdiği değişiklikler varsa biz bunu germeyle tabii ki büyük oranda düzeltiyoruz, yerini değiştiriyoruz, yüzü şekillendiriyoruz. Ama bazı e, deri şekillerini tam düzeltemiyoruz yüz germeyle. Kumaşı iyi hale getirecek işte e, ameliyat dışı yöntemlerinde bu tip hastalarda eklenmesi gerekiyor. E, hani ameliyat olayım da her şey tamamen düzelsin. Bazı hastada mümkün tabii ki, nispeten genç hastalarda mümkün ama ileri yaşlarda e, böyle uzun süre östrojenden mahrum kalmış, işte menopozun derinliğiyle deri altındaki artık dokunun elastikiyetini kaybettiği. Şimdi buna yüz germenin ne faydası olabilir ki? Deri artık kalitesini kaybetmiş. Dolayısıyla da biz sadece yerini değiştiriyoruz yüz germede yüzün. Fazla deriyi çıkartıyoruz. Derinin kalitesini artırmıyoruz. Derinin kalitesini artıracak da e, ameliyat dışı işlemler derin plan yüz germe yapsak dahi e, ilave edilmesi gerekiyor. E, derin plan yüz germe eski tekniklere göre, eski yüz germelere göre tabii ki bir miktar daha büyük bir dokuyu yukarıya almamızı sağlıyor. E, dolayısıyla da özellikle e, büyük yüzlerde eski tekniklere göre e, daha etkili.